Artık yapabiliyor musun?
Yapacağımdan eminim. İzleyin. Aa!
Ah, hır hır harikaydın.
Evet, bu çok kolaymış. Ben yeni bir numara öğrendim.
Gerçekten mi? Göstersene, izlemek istiyorum.
Tabii ki.
Vay canına, çok eğlenceli görünüyor.
Havada uçuyormuşsun gibi hissettiriyor.
Ha?
Gerçekten mi? Ben de deneyeceğim.
Ha?
Yaşasın! Başardım!
Fena değildi hır hır.
Aa, ikiniz de harikasınız. Sanki gerçekten sirkteymişim gibi.
Gerçekten mi? Demek onlar kadar iyi olduğumuzu düşünüyorsun. <laughs> Daha zor hareketleri denemek için bana güç veriyorsun. Ah.
Aa? Aa, bu da ne? Ah.
Ah. Takso, bu bizim bir sonraki figürümüz olabilir.
Ne? Ciddi misin?
Evet, 3 taklalı atlama. Var mısın? <laughs>
Pekala.
Bayanlar, baylar, beklediğiniz an geldi. Harika üç taklalı atlama. Dugu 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 du.
Takso, hadi başlayalım.
Aa, atlamaya korkuyor musun?
Tabii ki hayır.
Aa!
Aa, hır hır.
Hır hır.
Aa! Ah! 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 Yardım edin!
Hır hır.
Hır hır. Aa, aa, aman tanrım, hır hır çatıdan düşmek üzere.
Biri beni indirsin.
Aa, şimdi ne yapacağız? O düşecek.
Kurtarma ekibini aramalıyız.
Aa, aa, aa.
Korkuyorum. Gerçekten çok korkuyorum.
Sadece tutun hır hır. Çok sallanıyor.
Evet biliyorum.
Geldiler.
Hırhır.
Poli, indir beni buradan hemen.
Hırhır, endişelenme. Seni indirmeye geldik. Amber, hava yastığını hazırlar mısın lütfen?
Tamam.
Helly, Hırhır'ı kemerle bağlayıp güvenli hale getir. Roy, senin de vincine ihtiyacımız var.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Hırhır, endişelenme, biz buradayız. Biz hazırız Poli.
Güzel. Roy, vinci getir hemen.
Tamam.
Hırhır!
Yakaladık. Sadece hırhırı tutun.
Korkma Hırhır. Roy, yukarı. Hırhır'ı aşağı indirebilirsin.
Tamam.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Hey, bana bakın. Bakın, uçuyorum.
Hırhır.
<laughs>
Hırhır, etrafında dönmeyi bırak. Bu çok tehlikeli.
<laughs> Tamam, özür dilerim. Artık güvendeyim. Caddede gidiyorum. Tatlı bir şeyler arıyorum. Bir arı. Benimle pikniğe gelmek ister misin? Ha? Yaşasın. Çok eğleneceğiz dostum. Emin olabilirsin. <laughs> Bekle, geliyorum. Ne yapıyorsun? Hani pikniğe gidecektik, öyle demiştik. Hey, sana diyorum. Aa, bu tatlı koku da ne böyle? Burada bir sürü arı var. Benden uzak durun. Yardım edin. İmdat! Yardım edin!
Ha? O da ne öyle?
Arılar! Yardım edin!
Aa, Hırhır'ı bir sürü arı kovalıyor.
Poli, bence dev sürüyü hırhırla şehirden uzaklaştırabiliriz.
Evet doğru. Helly, hırhırı bul ve onun 17. caddeye doğru ilerlemesini sağla.
Anlaşıldı.
Çocuklar hemen hızlanalım, acele edin.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı. Ha. Hır hır nerede acaba?
Yardım edin!
Ha? İşte orada. Hır hır. Hır hır.
Aa, Helly!
Endişelenme Hır Hır. Kurtarma ekibi yolda. Beni takip edebilir misin? Dev arı sürüsü geliyor. Lütfen yolu açın. Şu yoldan gideceğiz.
Pekala, burada bekleyelim. Ha? Helly, neredesiniz?
Gelmek üzereyiz.
Pekala. Roy, sen hortumunu hazırla. Helly geldiği zaman başlarsın, tamam mı?
Tamam.
Hır hır dayan. Çok az kaldı.
Aa, tamam, tamam.
Arkadaşlar.
İşte geliyorlar. Roy, başla.
Teşekkür ederim.
Arkadaşlar, arılar geri geliyor. Çünkü hırhırın üzeri hala balla kaplı. Onu hemen temizlemeliyiz.
Roy, üzerindeki balı temizlemelisin.
Tamam.
Durun bir saniye, daha iyi bir fikrim var. İzleyin.
Hazır mısın?
Aa, çok soğuk. Aa. Aa.
Helly, şimdi.
Bal mı istiyorsunuz? Güzel. Poli, arıların güvenli bir yer bulmasını sağlayacağım.
Güzel. Bol şans Helly.
Sonunda bitti herhalde. Ah.
Teşekkürler okullu.
Teşekkür ederiz okullu.
Güle güle çocuklar. Ada, sen eve gitmiyor musun?
Hayır. Eve gitmek istemiyorum. Annem ve babam evde değil.
Peki anneannen de mi değil?
Anneannem benimle oyun oynamak istemiyor. Annemle babamın da hep işleri var. Arkadaşlarım gibi ailemle ben de şehirde gezmek istiyorum. Arkadaşlarım geziyorsa ben de gezebilmeliyim diye düşünüyorum.
Anladım. Ada, bugün benimle Baykuş Vadisi'ne gelmek ister misin acaba?
Eğlenceli olacak mı?
Hı hı, tabii ki. Gezmek için harika bir yerdir.
Gerçekten mi? Gitmek istiyorum.
<laughs> Pekala. Saat 2'de seni evinin önünden alırım o zaman. Geldik Ada. Adımına dikkat et.
Aa, aa, vay canına, harika.
<laughs> Beğeneceğini biliyordum. Burayı sadece birkaç arkadaşım biliyor.
Çok güzel.
Ada, ne kadar güzel öyle değil mi? <laughs> Güzel çiçekler. Şapkanı annen mi yaptı yoksa?
Aa, onun en sevdiği çiçeklerden biri. Bir tanesini buraya, diğerini de buraya koydum.
Annenin sana bunu yapması ne kadar da güzel. Seni ne kadar sevdiğini buradan anlayabilirsin.
Hayır. Bence annem ve babam benden sıkılıyorlar.
Sıkılıyorlar mı? Bu nasıl olur?
Öyle değilse de benden hoşlanmıyorlar. Hiç evde değiller. Ben hep tekim.
Ada, annem ve baban evde değil çünkü işleri var ve çalışıyorlar. Senden hoşlanmadıkları için değil. Yoğun çalışıyorlar çünkü seni çok seviyorlar ve sana iyi bakmak istiyorlar. Çiçeklere bak. Annen senin için yapmış çünkü seni çok önemsiyor. Başka şeyleri de hatırlamaya çalış. Seni ne kadar önemsediklerini göreceksin o zaman.
Tamam. Sanırım ben uyurken babam gelip beni öpüyor ama bıyıkları yüzünden gıdıklanıyorum. <laughs>
Başka?
Bir kere çok hasta olmuştum ve annem sabaha kadar yanımda oturup benimle ilgilenmişti.
Gördün mü? Seni çok seviyorlar. Onlara sahip olduğun için çok şanslısın.
Evet, sanırım haklısın. <laughs> Aa, bak. Annemin en sevdiği çiçeklerden.
Nerede?
Burada bekle.
Aa, buraya gel Ada. Tehlikeli olabilir.
Endişelenme, çiçeği alacağım.
Ada, düşeceksin.
Geliyorum. Aldım.
Ada! Ada! Aa, bu olamaz.
Okullu, aşağıdayım.
Ada, olduğun yerde kal. Hareket etme. Ben kurtarma ekibini çağıracağım.
Okullu.
Poli, Ada tepeden aşağı düştü.
Endişelenme okullu. Adayı güvenle yukarı çıkaracağız. Amber, güvenlik sepetine ihtiyacımız var. Ve Roy, lütfen vinci hazırla.
Anlaşıldı.
Her şey hazır Poli.
Hı, güzel. Roy, yavaşça sepeti indir, yavaşça.
Tamam.
Şimdi dikkatlice içine gir. Korkma, hiçbir şey olmayacak.
Helly haklı Ada. Yavaşça bin hadi.
Tamam.
Aferin sana Ada.
Aferin Ada.
Ah, kurtuldu.
Teşekkür ederim. Hepiniz çok naziktiniz.
Bir şey değil.
Ha? Annem ve babam. Sonra görüşürüz. Anneciğim, babacığım.
Geç oldu. Senin için çok endişelendik.
<laughs> Üzgünüm anne. Anne, çiçeğe bak.
Sağ salim döndüğü için gerçekten çok mutluyum.
Ona asla gezmeyi teklif etmemeliydim.
Üzülme okullu. Sorun yaşamanıza rağmen eminim Ada çok güzel vakit geçirmiştir.
Evet.
Evet.
Umarım haklısındır.
Okullu. Harika vakit geçirdim. Teşekkür ederim.
Güzel. Ben de çok güzel zaman geçirdim Ada.
Prensesimiz artık kalesine girebilir mi?
Evet.
Gördünüz mü? Adaya anne ve babasının onu çok sevdiğini söylemiştim.
Tamamdır. Ah! Oh! Hemen başlasam iyi olur.
Alüminyumlar buraya, camlar buraya. Ve kağıtlar da bunun içine. Aa, aa! Sakız mı var bunun üzerinde? Uzak dur benden! Uzak dur! Oh! Aa, ay, ah! Yapıştırıcının üstüne bastım ve hareket edemiyorum. Orada kimse var mı? Aa! Aa! Lütfen biri yardım etsin. Kimse yok mu? Aa, aa.
Günaydın.
Günaydın Poli.
Görüşürüz. Ha? Meydan ne kadar pis. Sanırım Pırpır henüz gelmedi. Ama bu saate kadar gelmiş olması gerekirdi.
Pırpır bugün geç kaldı.
Cici! Kimi bekliyorsun sen?
Pırpır bugün çöpleri almaya gelmedi. Onun için biraz endişeleniyorum. Daha önce hiç geç kalmadı çünkü.
Aa, haklısın. Aa.
Ne? Pırpır buraya da mı hiç gelmedi yani?
Hayır. Daha önce bir gün bile geç kalmadı.
Benim bildiğim normalde çoktan şehir merkezini temizlemiş olurdu.
Biraz önce meydandaydım çocuklar ve orası da temizlenmemişti. Pırpır nereye kayboldu merak ediyorum.
Belki başına bir şey geldiği için işini yapamamıştır.
Olabilir.
Umarım her şey yolundadır.
Endişelenmeyin. Ben gidip bir sorun var mı diye bakacağım şimdi. Pırpır! Nerede acaba? Aa, burada da hiçbir şeyi temizlememiş. Ha? Pırpır! Tamam oldu işte. Ah, nasıl sıkıştın oraya?
Aa, olduğun yerde kal.
Ne? Aa, olamaz sanırım. Çok güçlü bir yapıştırıcı. Bana yardım etmelisin.
Edemem. Ben de yapıştım.
Gerçekten mi?
Sana olduğun yerde kalmanı söylemiştim.
Aa, sanırım bize yardım edecek birini aramalıyız hemen.
Epey oldu. Peki sen Helly ile konuştun mu?
Ha, hayır. Aa. Helly, onu buldun mu?
Evet, onu buldum. Ama ikimiz de buraya yapışıp kaldık.
Yapıştınız mı? Ne demek istiyorsun?
Aa, uzun hikaye. Lütfen gelip bize yardım edin.
Tamam Helly.
Yardıma geliyoruz.
Üzgünüm. Hepsi benim suçum.
Sorun değil. Geldiler.
Ah!
Pırpır.
İşte buradasın. Ne oldu Helly?
Gördüğün gibi yerdeki çok güçlü bir yapıştırıcıya ben ve Pırpır basıp buraya yapışıp kaldık işte.
Sanırım bu durum Pırpır'ın neden bugün görünmediğini açıklıyor çocuklar.
Evet.
Lütfen bizi kurtarabilir misiniz?
Endişelenmeyin. Sanırım ben halledebilirim. Adım atmayı deneyin bakalım.
Atabiliyoruz.
Yaşasın! İşe yaradı.
Aa, bende de işe yaradı.
Teşekkür ederiz Amber.
Bir şey değil. <laughs>